Kralın birine iki tane şahin hediye etmişler. Şahinin bir tanesi uçuyor, bir tanesi ne yaptılar? Daldan kalkmıyor. Dünyanın en iyi eğitmenlerini getiriyorlar. Ne yaptılarsa bir türlü şahin uçmuyor. Şahin uçması gerekiyor. En son umudunu kestikleri sıradan bir eğitmeni getiriyorlar. Bir bakıyorlar şahin uçmaya başlıyor. Kral çağırıyor. O kadar adam beceremedi. Sen nasıl becerdin bu şahini? Çok basit demiş. Bindiği dalı kestim. <laughs> Ya şimdi çocuk, kaliteli çocuk. Ben kendime dönüp bakıyorum. Ya kaliteli çocuk yetiştirmeyle ilgili çok şey bilmenize gerek yok. Pedagoji bilmenize gerek yok. Psikoloji bilmenize gerek yok. Samimi olmanız lazım ve bir de kalbinize soracaksınız. Aklınız ve kalbinizle beraber hareket ettiğinizde bu çocuğun neye ihtiyacı var? Yarın ben bu çocuğun hayatında olmadığım zaman bu çocuğun ihtiyaçlarını kendi başına karşılayabilecek mi? Yani o dalı keserseniz o şahin uçar kardeşim. Siz de çocuklarınızın bindiği anne ve baba dalın, çocuklar anne ve babanın omuzlarından inmiyor ki, sırtından <laughs> inmiyor ki, paşa paşa gezdiriyor.